Fiyat algımız darmadağın oldu. İster istemez artık bir şeyin fiyatını sorarken neye göre belirlendiğini, ne olduğunu da artık kaçırmaya başladık. Şaşırmıyoruz da, kabulleniyoruz da. Çünkü değişkenin neye göre belirlendiğini bulamıyoruz. Hani kimisi diyor ki dolar baskılanmış durumda, ben o yüzden doları 40 üzerinden hesaplıyorum. Kimisi altına göre hesaplıyorum. Artık fiyatlamalar da şaşırmış durumda. Doğaldaki çözümü biliyor musunuz? Organik keçi boynuzu. Hadi birazcık konuşalım. Osmanlı döneminde kullanılan bir okka ağırlık birimi olarak 1283 gram. Bunun 400'de bir yani 3,2 gram ise bir dirheme denk geliyor. O dönemlerdeki Osmanlı altını ise 2 dirhemden biraz fazla. Hassas terazilerde bunu ölçerken bir çözüm bulmuşlar ve şunu fark ediyorlar. Keçi boynuzunun çekirdeği her zaman 16 tane çekirdek bir dirheme denk geliyor. Yaklaşık yarım gram gibi düşünün. Dolayısıyla da 6,45 gramlık altını ölçerlerken de 2 dirhem bir çekirdek şeklinde ölçü birimi oluşturmuşlar. Keçi boynuzu çekirdeğinin değişmez ağırlığı, değişmez biçiminden dolayı bunu çözmüşler ve dolayısıyla biz de sonrasında artık bunu altın gibi giyinmiş manasında kullanıyoruz. Peki bu çekirdek şu anda günümüzde ne olabilir? Bir çekirdek bulmamız lazım çünkü fiyatlamada değişen her şey çok birbirine bağımsız olarak değişiyor ve doğru fiyatı bulamamaya başladık. Dolayısıyla da belki de keçi boynuzu çekirdeği gibi çözüm üretirsek artık fiyatlamalarda işte bu ev ne kadar? 16 milyon çekirdek diyebiliriz belki de. Ve işte bir McDonald's menüsü de şu kadar çekirdek diyebiliriz. Bir çekirdek bulmamız lazım belki. Her şey, bütün değişkenler değiştiğinde çözüm üretemiyoruz. Sizi peki çok şaşırtan, fiyatını duyduğunuzda kafanızı karıştıran son zamanlarda neler yaşadınız? Yorumlarda bekliyorum.